Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, soydaşlarım, bütün Türk Turan dünyamız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buradan hepinize saygılarımı sunarım. Hepinize saygılarımı sunarım. Gene geldik bir cumartesi sohbetine. Cuma, cumartesi sohbetine. Ne konuşalım bugün? Ne konuşalım? Hurşit, Hikmet, ne diyorsunuz ya? Ha, Besil tarihçi, sen neredesin bakayım? Besil tarihçi. Çık oradan, çık çık çık. Saklama. Bugün konuşacağımız konu Cumartesi sohbetinde daha önce bize sorular sorulmuştu. Demişlerdi, lütfen bir gün dinler öncesi, dinler öncesi ve İslam öncesi Türk kadınının Türk Turan'daki yerini, Türk Turan'daki yerini anlatır mısınız demişlerdi. Ben de hay hay demiştim. Bir gün olur anlatırım demiştim. O gün bugündür. O gün bugündür. Cumartesi sohbeti. Türk kadını. Dinlerden önce, İslam'dan önce, İslam'dan önce Türk kadının yeri. Anlatalım. Bilmeyen bilsin. Duymayan duysun. Duyan duymayan haber versin. Duyan duymayan haber versin. Çok önemlidir. Çok önemlidir. Olmazsa olmazımızdır. Bunu hepimiz bileceğiz yani. Bütün Türk Turan dünyamız bilecek. Kadının yeri. Türk Turan'da kadının yeri. Bunu yazın bir kenara. Yazın bir kenara. Bu konuları en güzel işleyen, bu konuları en güzel işleyenlerden bir tanesi Scott Elliot, Elias Regnault, Leon Cahun, Joseph de Guinness. Bak şimdi teker teker yazıyorum. Teker teker yazıyorum. Türk kadını anlatıyor. Dinler öncesi. Dinler öncesi. Ben e, Mu kıtasında, Atlantis yayınlarında kadının yerine değinmiştim. Değinmiştim. Onun için her zaman söylerim. Mu kıtasını, Mu kıtasını, Atlantis kıtasını muhakkak seyrediyoruz. Dünyadaki tek kitaptır. Tek, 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 tek. Üç ülkenin ortak çalışmasıdır bu. Üç ülkenin ilk ve son araştırmasıdır. Gerçeği bulmuşlardır. Gerçeği bulmuşlardır. Muhteşem bir şekilde. Muhteşem bir şekilde. Yazın bir kenara. Türk Turan'ın simgesidir Atlantis. Türk Turan'ın simgesidir. Orada şu geçer. Orada çok güzel söyler. Türklerde, Turanlılarda, arkadaşlar bahsettikleri, bahsettikleri tarih altı yüz bin, yedi yüz bin sene önceden bahsediyor adamlar.
Türk kadını, Türk kadını evladını yetiştirir. Bakın, evladını yetiştirir. Evladını eğitir. Evladını savaşçı olarak yetiştirir. Bak, evladını savaşçı olarak yetiştirir. Ve Türk kadını inanılmaz bir şekilde korkunç bir zekaya sahiptir. Korkunç bir zekaya sahiptir. Şu çok güzel anlatmışlardır. Kadın her zaman Türk Turan'da erkekten üstündür. Bir üstünlüğü vardır. Bir üstünlüğü vardır. Korkunç bir korumacılığı vardır. Korkunç bir korumacılığı vardır Türk kadının. Turan kadını demişlerdir. altı yüz yedi yüz bin sene önce ait. Arkadaşlar bunlar. altı yüz yedi yüz bin. Ve oradaki beylikler, boylar, valiler, seçilen valiler ilk yaptıkları iş yeni kurulacak yerleşim yerlerine kadınları vali olarak atamaktır. Vali olarak, yönetici olarak atamaktır. Bu altı yüz yedi yüz bin sene önce oluyor. Bakın arkadaşlar. Bunun manası derindir. Bakın yazın bir kenara. Manası derindir. Türk Turan'da kadın han hatundur. Han ve hatundur. Bakın söylüyorum size ya. Hanlar bile hatunlarına danışırlardı ya. Hatun yazardı. Çünkü onların korkunç bir sezgisi vardı. Eğitimler ona göre verilirdi. Eğitimler ona göre verilirdi. Kadın yapardı bunu. Hatta diyor ki bazı yerde erkek diyor bazen ev işlerini yapardı diyor. Erkek ev işlerini yaparken kadın çocuklarını, hem erkek evladını hem kız evladını, ikisini savaşçı olarak yetiştirir. Korkunç bir eğitim verir diyor. Korkunç bir eğitim verir diyor işte. Aynı şekilde Leon Cahun anlatıyor. Leon Cahun, Türk, Tatar, Moğol kitabında bin sekiz yüz yetmiş bir yılına ait bir kitap. Çok güzel anlatır. Türk kadının, yani Türk törelerini, Türk geleneklerini, Türk kadının yerini dinler öncesi. Nerelerde olduğunu yani. Kadın yöneticidir. Kadın anadır. Kadın doğurgandır. Kadın imparatordur. Kadın handır. Kadın hatundur. Her şeyin başı kadındır. Bunu biliyor muyduk? Bunu biliyor muyduk? Bize öğrettiler mi? Bize öğrettiler mi? Ama o yabancı dediğimiz, Elolo dediğimiz insanlar teker teker araştırmışlar, çıkartmışlardır bunu Turanlarda ya. Gocunmamışlardır. Teker teker çıkartıp koymuşlardır bu yiğit insanlar, mert insanlar ya.
Ama neredeyse bizim Müslüman dünyasında anlatılmaz bunlar. Anlatılmaz. İşte dinler böyle bir şey dedim ya size. Dinler böyle bir şeydir. Örnekleri çoktur ya. Anastasia, Tomris, bir sürü vardır. Hatunlar, bunlar ülke yönetirler arkadaşlar. Ülke handır bunlar, handır. Erkek evladı gibi bunlar savaşçı yetişirler. Eğitim alırlar. Ve çocuklarına inanılmaz bir şekilde eğitim verirler yani. Bunu adamlar teker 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 anlatmışlardır. Anlatmışlardır. İşte diyorum, dinler öncesi kadına verilen muhteşem değer. Muhteşem değer. Ne oldu? Ne oldu ama sonra ne oldu? Dinlere girildi. Dinlere girildi. Asıl ben her zaman söylerim. Dinlere giriş. Zaten ikinci, üçüncü asırda olmaya başlıyor zaten de. Ee, daha önce bahsetmiştik yani. Bütün Yahudi olarak bilinen toplum Türk toplumudur zaten. Gog Magog'tur. Tatar soyudur. İskitlerdir. Türktür. Nokta. Daha önce anlattık hepsini. Teker teker, teker teker kaynakla çıkarttık yani. Daha sonra gelen dinler. Hristiyanlık olsun, işte Müslümanlık olsun, daha başka, daha başka dinler. Ve bunların asıl çoğaldığı yer arkadaşlar, şunu unutmayın bak, çoğaldığı yer, dağıldığı yer bugünkü Bizans, bizim Hazar, Hazar İmparatorluğu, Hazar Türk Yahudi İmparatorluğu, unutmayın bunu. Musevi derler yani. O çağlara gelir. O çağlara gelir. Daha önce birkaç yayında bahsetmiştim ben. Hazar Hanı Obeyda, Obeyda emir verir yani. Ayağına gelen sekizinci Jean Vatikan'dan gönderilir ve ekibiyle gelen kişilerden bir tanesi olan San Cyril, San Kiril yani. Kiril alfabesini yazan ve evangelizmi yayan insanlar. O geldiği zaman bir taraftan Müslümanlık, bir taraftan dedim işte zaten ee, Yahudilik din olarak kabul edilmişti. Bir taraftan evangelizm, bir taraftan Ortodoks yayılmaya başlar böyle bu şekilde. Daha açılıyor o, o ortama. O ortama yayılmaya başlar. Burada Obeyde'ye peçenekler karşı gelir. Etme derler, yapma derler. Obeyde Han'a. Yapma, etme. Yarın bunlar hepimizin başına bela olacaktır. Birbirimize düşeceğiz demiştir. Peçenekler. Yazın bir kenara. Yazın bir kenara.
Ki o anda Çiçek Hatun var. Çiçek Hatun var. Unutmayalım arkadaşlar. Bir de e, Çiçek Hatun Bizans'a gelin gitmiştir. Bizans'a gelin gitmiştir ya. Hazar Ağa'nın Bizans'a vermiştir kızını. Ve Bizans tamamen tamamen bir Hazar İmparatorluğu gibi olmuştur ya. Çünkü genelkurmayına, genelkurmayına bütün askeri sistemleri Peçenekler yerleşmiştir. Çoğunluğu Peçenekler yerleştirmiştir Çiçek Hatun. Sesek diye geçer. Batı'da Sesek. Daha önce beş yüz yetmiş birde de e, Bizans Hazar beş yüz yetmiş bir yılında e, şu anda ismi unuttum. Başka bir yayında anlatırım onu da. beş yüz yetmiş bir yılında e, Bizans kralı Bizans kralı Hazar Han'a kızını verir. Kızını verir. Bak arkadaşlar, kızını verir. Türk geleneğinde gören hep vardır bu. Kadınlar, kadınlar ülke yönetirler. Ülke yönetirler. Ve Çiçek Hatun'un Çiçek Hatun'un batıda, batıda e, şu şekilde yazarlar, şu şekilde yazarlar. Bütün giydiği kıyafetler batıda moda olmuştu. Moda olmuştu. İleriyi gören, genel diyorum işte, genelkurmay peçenekleri yerleştiren. İnanılmaz bir zeka. Korkunç bir zekaya sahiptir bu kadın. Yani. Aynı şekilde, aynı şekilde e, son Sasani e, beş yüz yirmi bir yılında, pardon çok özür dilerim, altı yüz yirmi bir yılında e, Sasani kralı ölünce kızın yerine kızı Boran geçer. Kızı Boran geçer. Yani. Unutmayın, Sasanilerin hep söylüyorum arkadaşlar, bunların hep kökleri, kökleri hepsi Türk Turan'a çıkar. Hepsi Türk Turan'a çıkar bunların ya. Çünkü orada sadece bir gelenek vardır. Bütün bakın hepsi söylüyorsun. Bir tek gelenek vardır. Türk Turan geleneği vardır. Türk Turan geleneği var. O gelenek de devam eder. Yönetim şekli, yasalar. Dedim ya, yüz binlerce yıldan beri geliyor. Yüz binlerce yıldan beri gelen yasalar vardır. Bu yasalarla yönetilir yani. Boran Han başa geçmiştir. Boran Han başa geçmiştir. Ve iki senede, iki, iki buçuk senede bütün o bölgede yaşayan insanları refah düzeyini yükseltmiştir. İnsana insan gibi davranmıştır. İnsana insan gibi davranmıştır. Maalesef bir suikast, suikast sonucu öldürülmüştür. Öldürülmüştür Boran Han. Hatta o zaman İslam peygamberi, İslam peygamberi Muhammed isyan etmiştir. Bu da El Tahir'den yazıyoruz. El Tahir'den. Bunda Fransızlar, Fransız konsolosluğu İstanbul'daki Konsolosluk Bizans arşivlerinden almıştır bin sekiz yüz doksan beş yılında. El Tahir'den. İslam peygamberi o zaman bir kadın demiştir, bir ülke yönetebilir mi? Asla yönetemez, kabul edemez bu demiştir. Yazın bir kenara. Yazın bir kenara. Derken aynı şekilde Batı'da hiç değişen bir şey yoktur. Dinlere gittikten sonra artık kadın değeri düşmeye başlar. Değeri düşmeye başlar arkadaşlar. O yönetici vasfını kayıp, kaybettirirler kadına. O doğru değil mi? Doğurganlığını, hatunluğunu, eğitmenliğini, savaşçılığını kabul ettirirler yani. Bu dedim ya, bütün dinlerde. Bütün dinlerde. İşte, yani bunu şöyle söyleyebiliriz. Hiçbirinden farkı yoktur. Hiçbirinden farkı yoktur. O muhteşem Türk Turan tarihindeki kadının yeriyle şu andaki yaşanan kadının değerini siz görün. Siz görün. Nereden nereye? Nereden nereye? Bir Cengiz Han. Hanlar Hanı. Hanlar Hanı'dır. Kainatın sahibidir. Kainatın sahibidir. Batıdaki lakabı. Hatun'una inanılmaz bir şekilde saygı gösterdi. Saygı gösterirdi. Ve ondan çok şey öğrenmişti. Çıkarttım bunu ben teker teker. Dedim ya, Batılı gidip araştırmış dedim ya. Özellikle, özellikle Marco Polo. Marco Polo. Plandi Carpi. Bunlar çok güzel araştırmışlardır arkadaşlar. Aziz Louis Fransız göndermiştir. Teker teker yazmışlardır. Nasıl karısına, karısıyla, hanımıyla, hatunuyla çok şeyi, yani önemli konuları paylaştığını anlatırlar. Teker teker. Kadının yeri buydu işte. Cengiz Han'ın yanında. Aynı şekilde Timur'un yanında. Çünkü kadınlara inanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde bu hatunlar korkunç zekaya sahip olan insanlar diye. Görür. Dedim ya, kadının sezgisi inanılmaz bir şekilde erkekten daha ileridir. Dedim ya, korungandır. Korur. Hisleri bambaşka bir şeydir ya. Bu anlatılmaz. Bunu hep görmüşler Batılılar. Yazmışlar teker teker. Gelinen durum, gelinen durum artık kıssadan hisseyi siz çıkartırsınız yani. Kıssadan hisseyi siz çıkartırsınız. Neden? İşte düşün. Bir Ulu Önder atamız geldi. Ulu Önder Atatürk geldi. Kadına verdiği değeri biliyorsun işte. Getirdi. Yine baş köşeye oturtturdu yani. Baş köşeye oturtturdu. İşte hanlık budur işte. Hanlık budur. Kadına değeri, kaybolan değeri geri verdi. Ulu Önder atamız.
Manası derindir bunun. Manası çok derindir yani. Bunu Türk kadınımızın çok düşünmesi lazımdır. Ulu Önder atamıza Türk kadının nankörlük yapmaya asla hakkı yoktur. Yapıyorsa kanı bozuktur. Nokta. Nokta. Kadın uludur ya. Kadın uludur. Verilen görevi mükemmel bir şekilde, en iyi şekilde yapar. Dedim ya, korkunç bir zekaya sahiptirler ya. Yeter ki mükemmel eğitimler alsınlar. Mükemmel eğitim alsınlar. Eğitimleri güzel görsünler. Ama ne yaptık biz? Kapattık, kapattık, kapattık. Nereden geliyordu bu ideoloji? Nereden geliyordu bu ideoloji ya? Niçin Türk Turan tarihini sakladılar? Niçin, niçin, neden ulan? Neden, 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 neden? Üzülürüm, ciğerim yanar. Ciğerim yanar ya. Batılı gelmiş, araştırmış teker teker. Türk kadına, Türk kadına verilen değeri anlatmıştır. Dinler öncesi. Ve her yerde. Türk'ün her yere gitti yani. Türk Turan'ın her gittiği yerde kadının önemini anlatmıştır. Kadın bir abidedir ya. Abidedir. Dedim ya, handır. Ama gelinen durum nasıl? Gelinen durum nasıl yani? Siz görüyorsunuz. Üzülüyoruz ya. Kadınımız, kadınımız gerçek Türk Turan tarihimizi öğrenecektir. Öğrensin, yerini bilsin. Yerinin neresi olduğunu bilsin. Sen bir yöneticisin ya. Türk kadın, sen bir yöneticisin. Sen bir ulusun. Bu tarih boyunca, asırlar boyunca hep böyle olmuştur ya. Tarih boyunca, asırlar boyunca hep böyle olmuştur. Onun için kadınlarımız her zaman söylüyorum, lütfen, lütfen Türk Turan tarihimizi çok iyi bilin. Benim her anlattığım şeyi yazın bir kenara. Yazın bir kenara. Dedim ya, son insanım. Son insanım. Bunları çıkartıp size anlatamam. Teker teker. Türk, e, Türk kadını, Turan kadını başımızın tacıdır. Anamızdır. Atamızdır. Hatunumuzdur. Yüreğimizdir. Ciğerimizdir. Her şeyimizdir. Varlığımızdır.
Olmazsa olmazımızdır. Onlar olmasa biz sıfır. Biz sıfır oluruz. Unutmayın. Nerede yaşayan bütün Türk Turan kadınımız, anamız, hatunumuz, hanlarımız, hatunlarımız bizim her zaman pusulamızdır. Evlatlarının, evlatlarına pusula yazan odur. Geleceği gösteren odur. Bunu sakın asla unutmasınlar. Asla asla unutmasınlar. İşte biraz dedik bugün konuyu e, Cuma sohbetinde bunu anlatalım. <clears throat> Sorulan sorulardan bir tanesi buydu yani. Verilen, e, Türk kadınına verilen değer dinlerden sonra. Bunu siz çok iyi görüyorsunuz yani. Gelen nokta, gelen nokta işte anlattım. Benim bu kadardı, bu kadardı. Daha konuşmaya başladım, götürürüm. Götürürüm de yeter ya, yeter, yeter. Velhasıl e, kadınımıza değil mi? Her zaman o mükemmel değeri vereceğiz yani. Kadınımız da bunun farkında olacak. Kadınlarımız da, hatunlarımız da bunun farkında olacaklar. Onlar en yücedir. Onlar en yücedir. Unutmasınlar. Ve <clears throat> gelecek nesilleri ona göre yetiştirsinler. Türk Turan'la, Türk Turan'la. Nokta. Nokta. Ve Ulu Önder atalarına sahip çıksınlar. Atatürk'e sahip çıksınlar. Diyeceğim budur. Bundan gerisini sıfır bilirim. Bundan gerisini sıfır bilirim. İşte bugünkü muhabbetimizde, sohbetimizde böyle oldu. Cuma sohbetimiz. Görüşmek üzere Türk Turan Dünyamız. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarla, saygılarla.